Hayır ya. Şeytani planlar. Ebu bir dahaki kurban sensin. Oğlum nereye koyuyorsunuz? Ya aman ya.
Ne benim?
Bir dahaki kurban sensin.
Neymiş? Niye kurban oluyormuşum?
Ya hayır oğlum şimdi oraya nasıl koydun?
<laughs>
Onu nasıl başardın? Al.
Ay amına koyayım. Burada dursun ya.
Al dur dur dur. Ya hayır hayır kafama girdi. Aa, yardım edin.
<laughs>
Yardım edin. Yardım edin.
Sen burada kaldın ama.
Bu arada o orada kaldı. Artık hareket ettiremeyiz.
Yardım edin.
Orada kaldı.
Aa, hayır.
Abi sen burada kaldın.
Abi sen orada kal ya.
<laughs>
Abi sen gemi
Ben gemi, hayır beni patron beni burada bırakma. Karanlıkta korkuyorum.
Patron ışığı kapatma.
Hayır patron. Beni böyle bırakma.
ışıkları da kapattım.
Ya yeter tamam gidelim ya sikerler şu an.
Hadi gidelim abi, time is money ya.
Patron ışıkları kapatma ben korkuyorum. Oy. Ayberk gelmiyor mu la? Ne bu?
LoL'deymiş, LoL'deymiş.
Lan ne lolmuş?
Maalesef LoL'deymiş.
Dedim maçam.
Dur medenici abi.
<laughs> Yok.
<laughs>
Oğlum aşağıda ne var oğlum, aşağıdaki ne lan?
O ne amına koyayım?
Ben işte abi, ben ikinci el onu öldüm. Dedim ya ağaç kakan var.
Oğlum beyler 1v1'e girelim mi?
Aha o.
Ben de
Konuşak lan bunun
Kanka
sikerim.
arasıyla.
yumurtası var var. Sarı bir şey parlıyor. Sarı bir şey parlıyor.
Aa bak orada bir şey var.
Sikek lan bunun arasına.
Bak bak bak. Orada bir şey var. O alınıyor. Gidip alalım hadi.
Evet işte.
Sikek lan bunun arasına.
Abi aşağı hayır hayır. Abi yaklaşmayın da.
Al kaç, al kaç, al kaç.
Abi
Al kaç, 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 kaç. Hayır, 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 hayır. Yardım. Yardım.
Ona verim. <laughs> Ya siktir git ya.
Ananı sikeyim. Galiba sıkıntılı bir arkadaş. Galiba sıkıntılı bir arkadaş. Emin olamadım.
anne
Ya, abi. Oğlum bizimkine zıplıyor öyle.
Ama mod kura kura oyunun anasını sikmiş burada ya.
Ne var bunda hoca? Aa bu da önde. Baba bu galiba sıkıntılı bir arkadaş. Bununla konuşma. Konuşmayalım. Bunu koyayım ya.
<laughs> Hepimizi sırayla sikti amına.
Allah bu. Vallahi ya. Bu arkadaş biraz sıkıntılı.
yardım et.
Suça sürüklenmiş ya.
<laughs> Kader mahkum amcam.
<laughs>
Sikeyim ya.
Işıkları kim kapattı?
Işık.
Lütfen oturmam
<laughs> Işıkları
<laughs>
lazım.
kapatma.
Işığı açın amına.
Işıkları kim kapattı?
<laughs>
Dur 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 dur. Çok güzel bir yere gidiyoruz.
Oh.
Abi tam yazıyordum. Nereye götürdün? Götürdün. Şimdi ben deyim ya. Patron ışıkları aç. Patron.
Hiçbir şey göremiyorum amına.
Patron.
Ya abi ışık açma ya. Ben sizi görmek istemiyorum.
<laughs> Olanları göster.
Ben kendimden utanıyorum.
Patron ışıkları aç.
Bir dinleyin beni. Gemide 157 tane ayak var ve bunların değeri 5300 dolar.
Senin ben amına koyayım, niye bu kadar var?
Benim götüm kalktı abi, ben çalışmıyorum.
<laughs> Biri o zaman otursun burada da ölmesin.
Ben çalışmıyorum abi. Şöyle abi. Poz verin abi, poz verin.
Arkadaşlar o zaman burada biri otursun ölmesin. Bilginiz olsun. Poz ver.
Aldım abi.
Burada oturmak isteyen var mı?
Abi bu gemi.
Burada oturmak isteyen var mı? Bunları korumak için.
Ayakları ben korurum abi.
Abi benim çanta modum var.
Yeterli, yeterli.
Tamam abi.
Ayakları ben siz güvenceni alın.
Ayak koruyucu. En son ayak.
<laughs>
Var.
Koruyun be.
Çantamı koy. İçinde bunun var ya Ebu hele hele her şey var bunun içinde. Bak yala. Oh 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 oh. Gelme gitme zamanı gelmiş. Hadi gidelim. Ebu. Ebu. Ne zamanı geldi?
Geldim dur.
İşte geldim dostum. Yüzün gülsün dostum. Şşş, şşş, şşş. Konuşma.
Bana yakın gitmeyin.
Kapa kapıyı. Tatlım benim.
Kim öldü amına koyayım?
<laughs>
Kafanıza sıçayım sizin emmi uşak. Oğlum herkes mi öldü? Şimdi kafanıza sıçayım.
Oh, oh, oh.
Abi ciddi olamazsınız ya.
Oh.
Ay oğlum ya.
Oğlum
Ay.
Çantadakileri daha boşaltamadım. Durun bir ya.
gülmekten morardım burada. <laughs> Oğlum bu ne ya?
<laughs>
Ne toplanması ya? Bacak da.
Oğlum bunları ne yapacağız am?
<laughs> Bilmiyorum.
Daha bir günün da...
<laughs> Abi
Allah belanı ya.
<laughs>
gemide 6200 para var.
Ya 6200 parayı götümüze mi sokacağız? Ne yapacağız ya?
Oh, oh, başım dönüyor.
Ya vallahi götüme sokacağım. Bütün ayağı var ya, her ayağın üstünde tek tek oturacağım ya. Ne yapacağız bu kadar ayağım? Belki uyanırız bir sahilde, dur konuşma. Gazap level S mi? S yemişim baba, bas.
Relax pampa.
Bas baba.
Beşin laks.
Ya acayip bıktım ya. Bıktım, istemiyorum. Kolu bacağı götüme sokacağım.
<laughs> Ben artık dalak taşımak istemiyorum ya.
Allah belanı. Eko ne? Eko. Lanet olsun ya. Abi spam camp yedik ama.
Ne kadar soğuk ya.
Spam camp yedik.
<laughs> O, o kim amına koyayım? <laughs> Gürman.
Allah belanı ya. Bu ne böyle? Efendim bir. Baba çıkın da geçek abi. Arkadaşlar marş güzel duruyordu, açtım. Yağmurlu falan hani anlarsınız ya. Romantik bir yer.
Ay siktir abi.
Yürü git ya.
Arkadaşlar o havuz var. Havuz var. Bir havuz var.
<laughs>
Lan hayır. Hayır. Adam var mı? Kafayı yedim. Ya ben yüzmeye gidiyorum ya.
Allah.
<laughs>
Amına koyayım. Havuz. Havuz. Abi de
Bu da atladı amına.
Beyler yüzme havuzu değil miydi bu ya? Hayır ya. Of. Yüzme havuzu değil mi? Ya ben havuz sanmıştım, hayır ya. Nasıl havuz olmaz ya?
Taklaya geldim.
<laughs> Sarp. Bu bizim ekmiş.
Kayıt alıyor.
Lanet olsun ya. Gene mi kovalayacağız? Başaramadık abi. Neyi başaramadık? Amına koyayım.
İkinci yoldan devam ya.
İkinci yolda da abim olsan oldu. 0 days left. Aha, gene gidip götümüzü mü siktireceğiz?
Tabii.
Report to the company building
Hayır, bir daha, bir daha olmaz. Bir daha istemiyorum.
at other gates.
Bir daha olmaz.
Bu sefer ilk ben değil.
2 days left to
Şu dolabı da çekin artık ama.
<laughs> Bir daha.
You can use the terminal to move the autopilot to the company building.
Hayır. Hayır, ışığın yerini değiştirmeyin. Ben aklım nereye koydunuz ışığı? Bu ne oğlum?
O ışık nerede amına koyayım ya?
<laughs> Gene yerini değiştiriyor. <laughs> Gene yerini değiştiriyorlar ama.
<laughs> Peki.
<laughs> Ya yeter. Sal artık şu ışığı.
Yardım et.
Yardım et. Salın artık şu ışığı, lanet olsun ya. Patron beni burada bırakma. Aa kafa.